Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Geçen videoda Godzilla vs Kong fragmanını incelemiştik. İzlemediyseniz sağ üstten izleyebilirsiniz. Fragmanın 5. sahnesinde görünen Mechagodzilla için bilgilendirme videosu çekeyim dedim. Nedir kimdir pek bilgi yok. O yüzden kısa bir video olacak. Daha fazla konuşmadan videoya başlayalım. Canavarımızı ilk olarak 1974 yapımı olan Godzilla vs Mechagodzilla filminde gördük. Filmde maymuna benzeyen uzaylılar gezegeni ele geçirmek istiyorlar. Ve Godzilla müdahale etmeye kalkarsa müdahalesine son vermek için onun mekanik bir versiyonunu oluşturuyorlar. Uzaylıların maymuna benzemesi saçmalığı ayrı bir konu. 1993 yapımı olan yeni filmde hikayesi değiştirildi. Bu hikayede Birleşmiş Devletler'in Godzilla'yı alt etmek için robotik bir versiyonunun yapıldığı anlatılıyor. Karakteri en son 2018 yapımı Ready Player One filminde gördük. Bu senede Godzilla vs Kong filminde göreceğimize inanıyorum. Güçlerine değinecek olursak kendisi uçabiliyor, ellerinden roket atabiliyor ve şu değişik kalkanı yapabiliyor. Mechagodzilla hakkında pek bilgi olmadığı için kısa bir video oldu. Videoyu beğenebilir ya da kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.